Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir video ile karşınızdayız. Yine tabi her zaman gibi Ezgi'yi kanalıma konuk olarak.
Asistan Ezgizem.
<laughs> Asistan kraliçe, asistan değil. Bebeğim benim. Arkadaşlar çok merak ettiğiniz TikTok hileleri videosunun bugün ilk serisini yapalım dedik. Bunu biz devam ettiririz herhalde benden senden diye.
Devam ettiririz. Birçok insan yapıyormuş.
Evet.
Biz neden yapmıyoruz? Zaten çoğunu biz daha önceden yaptık. Benim YouTube kanalımda TikTok nasıl kullanılır, TikTok nasıl çekilir, bütün çekim taktikleri, geçişler falan var. Biz bugün Instagram'dan bir kutu soru kutucuğu bıraktık. Yalçın'ın Instagram'ından. Gelen soruların çoğunu biz zaten yaptık. Yani dalgalanma efektini falan soruyorlar. Arkadaşlar bunlar zaten var. TikTok çekim taktikleri yazarsanız benim kanalımdaki videoyu izlerseniz yaklaşık bir on beş on on beş tane geçiş gösterdim size ve efektleri nasıl yapacağınızı gösterdim. Bugün biraz daha böyle sihirli şeylermiş gibi, hani hile, kandırmacı olan videolardan birkaç tanesini de göstereceğiz nasıl yapıldığını.
Hatta bu çekip gösterdiklerini sana rakip olanlar var değil mi?
Çekerken de yani, yani bunları yapın, sonra bana rakip olmayın. <laughs>
O zaman daha fazla beklemeden geçelim neler yapacağız.
Tamam. O zaman siz de videoyu beğeni atın. Biz de hemen geçelim. Önce hangisinden başlayalım? Bu arada yaparken de çekelim, TikTok'a videomuz olsun. Bu tarz şeyleri ben çok yapmayı sevmiyorum aslında. Yaparken de çekmiş oluruz. Bir tane benim, bir tane senin kanalın. Önce hangisini yapalım?
Sen bilirsin.
Yalçın çok balon patlatmayı denemek istiyor.
Evet.
Kürdanı içine sokuyorlar. Onu denemek istiyor. Önce ondan başlayalım o zaman.
Tamam. Tamam.
Hemen ben getireyim balonu, kürdanı.
Tamam. Başlıyoruz. Tamam hadi.
Evet geldim. Hadi bakalım. Yağı getirdim.
O zaman sen şunu tut. Ben hemen şunu bir şişireyim.
Hadi bakalım.
<laughs> Daha elinde biri balonu şişiren bir. Evet. Okey miyiz?
Tamam, tut buradan. Bunun hilesini ben bilmiyorum arkadaşlar. Size gösteremem. Tut.
Evet.
Patlıyor. Dur. Batırmadım.
He.
Dur bir dakika, ben bakamayacağım. Yüzüme patlatma. Dur. Patlayacak o.
Yani normalde adam bu şekilde yaptığı zaman patlamıyor değil mi?
Ben biliyorum. Evet ama bizde patlayacak. Çünkü o gerçek. Sen tak diye sokarsan olmaz.
O da öyle yapıyor.
Yavaşça sokuyor.
Hayır, o da öyle tutup çat diye sokuyor.
Patlattın.
Demek ki olmuyormuş arkadaşlar.
Hile gösterelim ya. Böyle şeyleri denemeyelim. Bu ne garip şey ya.
<laughs>
Yalçın deneme taraftarı, ben size gösterme taraftarıyım hileleri. Dur şuraya yağ döküldü.
Arkadaşlar demek ki yalanmış. Orada bir, bir el çabukluğu bir şey var orada.
Evet, şimdi bozuk parayı çevirdiğimiz videoyu yapacağız. Ben iki tane pil kullanacağım bunda. Bazıları böyle fazla pil kullanıyor ya da başka şeyler koyuyor yanına böyle daha gerçekçi dursun diye. Ben iki tane pil koyacağım. Yalçın sen kalk beni TikTok'a çek. Bu da benim TikTok videom olsun. Şöyle. Şimdi elimde iki tane pil var. Para da burada. Ama enteresan, paralar şey piller oynuyor. Heh, evet. Böyle iyi.
Şimdi de videoyu onu getir bana. Şimdi hemen videoya gidiyorum. TikTok'a gidiyorum daha doğrusu. Videoyu galerimden yüklüyorum. Neresini alacaksam önce onu kesiyorum. Evet. Başı da şura olsun. Sonraki diyorum. Sonra bunu geriye sardıracağız. Efektlerden, zaman efektlerinden ters çevrilmiş yapıyorum.
Hmm, sanki pil yapıyormuş gibi oluyor.
Evet. Hile böyle olur ama.
İnanamıyorum şu an. Şaka mı bu?
Şimdi buraya bir tane ses ekleyeceğim. Çünkü para sesim çıkıyor arkadan. Videodan sonra bunu paylaşacağım. Olmadı mı?
Güzel, süper.
Yani bunu süsleyebilirsiniz. İşte yanına patates koyabilirsiniz. Kablo koyabilirsiniz. Bir şeyler koyabilirsiniz. Hatta fazla pil koyabilirsiniz dikkat çeksin diye. Her şeyi tam tersine yapıyoruz. Evet. Sıradaki videomuz. Bilin bakalım bunlar ne? Ben bunu çok önceden yapmıştım. Bozuk para nerede?
He. Şişeye bozuk para geçirmem mi?
Aha. İçine birazcık su koydum ki şey olsun.
Çat diye.
İçine su gelin, para gelince belli olsun. Bunu sen yap o zaman. Öncesinden burasını kesiyoruz. Bunu senin kanala çekelim.
Tamam.
Allah, elimi keseceğim. Şuradan dikkatli bir şekilde kesiyoruz. Zaten kestiğiniz zaman arkadaşlar belli olmuyor. Bakın şurada bir kesik var. Bu şişelerde bozuk para için belli olmuyor. Mesela bunu büyük bir şeyle yapacaksanız kesmeniz şöyle olması lazım. Şu çizgiler var şurada bakın. Eğer şu çizgilerden keserseniz şöyle, şöyle. Tam böyle tuttuğunda yani buralarda kalır ve göremezsin. Bir de burayı yaptığın zaman o zaman büyük bir şey atabilirsin.
Hmm.
Evet. Bunu sana çekiyor muyuz?
Şöyle buradan girmez. Şöyle mi yapacağız? Ama orayı göstermek şart.
Ama arkaya doğru gitme. Belli etmeyeceksin. Belli etme, ver. Böyle yapacaksın. Tamam mı? Attım içine. Nasıl çıkartacağız?
Evet. Videomuz bu kadar. <laughs> Ya Kur'an çarpsın böyle bir şey var mı ya? Ya kendini eğlendiriyor ya burada. Ya biliyor musunuz arkadaşlar, ben de bunu şu an ilk defa deniyorum.
Ciddi misin?
<laughs> Evet, bunu sen denedin, ben yapmadım ki.
Ne oldu?
Olmadı.
Niye?
Çünkü yapamadım.
Niye?
İşte benim gibi amatör denemeyeceksiniz.
Tık vuracaksın.
Evet.
Manyak mısın? Tık diye vuracaksın.
Amatör denemeyeceksiniz. Çat diye buradan koyacaksın, evet.
Çok belli ettin.
Ben yapamıyorum abi.
Dur bir dakika bakacağım. Çekiyoruz ya, konuşmaman lazım.
Hmm, tamam.
Belli mi?
Dur bakıyorum. Biraz. Ama olsun, bence bunu paylaş.
Bakayım mı?
Ay bence paylaşmalısın, çok komik. Tamam, bunu da bitirdiğimize göre. Sırada ne var?
Sıradaki. Evet arkadaşlar, sıradaki hilemiz diyelim. Para kesme değil mi?
Bir para ve orijinal para getirdim arkadaşlar. Kesebiliriz. Şimdi şöyle parayı ikiye katlıyoruz önce. Görmüşsünüzdür keşfette mutlaka. Bunu çekeceğiz mi? Sen yapabilirsen sen çek.
Tabii. Çünkü yok sen yap. Senin elin daha yakın yani. Bebeğimin eli daha yakın.
Şöyle <laughs> parayı şuraya takıyoruz ortasına. Diğeri arkasından onun üstüne gelecek şekilde. Bizim bıçaklar da hiç buna uygun değil. Şöyle yaptığınız zaman bakın parçası gibi görünüyor. Ama aslında parçası değil. Ortasından geçmiş gibi şu an.
Hmm.
Hatta çekerken de ses çıkıyor bakın. Diye. Buradan böyle sıkıyorum parayı. Aslında şu şekilde. Ve çekerken <clears throat> belli olmuyor. Tamam, hazır mıyız?
Okey mi şu an?
Hazır mıyız? Başladım. Oldu.
Demek ki yapabiliyormuşum.
Yani şükür. Yaptı yani.
yüz liramız sağlam. Bu hilemizi de gösterdik. Bunu ben o zaman benim harçlığım olsun.
Hadi yenisini gösteriyoruz o zaman.
<laughs>
Şimdiki şakamız bam bam. Pinpon tabii ki.
Ne yapıyorlar burada?
Şimdi bunu masanın altına buraya koyacağım. Bacağına tutacaksın, tamam mı?
He.
Açacaksın bunu ama yüzünü koyarsan böyle böyle olursun.
Hmm, tamam belli olur ama çalıştığın zaman işte.
Ama ses çıkarmayacağım. Müzik de yapacağım bak böyle.
Hayır, saçların saçların uçuşursa anlarlar yani altta bir şey var.
İşte öne koymayacaksın. Böyle, tamam mı? Biraz daha bunu yukarıya çıkartman lazım, anladın mı? Şuraya mesela.
O iş bende.
Tamam mı? <laughs> Parmağını geçir alttan. Evet, hemen yakala gül. Peki öbür elin neydi orada?
O <laughs>
Durdu. Durdu. Öbür elini gördünüz mü şunu?
Bunu takıyorum da.
Orada.
Şimdiki videomuz ayna karşısında olduğu için hemen aynaya gidiyoruz. Şimdiki videomuz çok kolay. TikTok kamerasına geçiyoruz. Ezgi de hemen size nasıl olacağını anlatsın arkadaşlar.
TikTok kamerasında yapma sebebimiz, normal kamerayla yaparsanız düzenlemeniz gerekecek ama TikTok kamerasında durdurma olduğu için daha kolay. Şimdi normalde biz bunu tripoda takıp yaparsak hiç kımıldamazsa daha güzel olur ama tripoda YouTube kamerasını taktığım için aslında seni de YouTube'a tersini de yapabilirdik. Ama amacımız size göstermek olduğu için biz zaten bunu atmayacağız. TikTok kamerasını açıyoruz. Bunu normalde bilgisayardan yapıyorlar. Hatta bundan sonra bilgisayardan yapılışını da sizlerle göstereyim. Hemen sen üç saniye al ve başla yalçın. Ben böyle yapınca durdur, tamam mı?
Aldım. Tamam.
Hadi başla.
Durdurdun mu?
Evet.
Çok hafif titret Yalçın, çok titretiyorsun. Evet. İşte sonuç bu kadar. Hemen bakıyoruz olmuş mu? Çok parlamış. Keşke bir dokunsaydım ekrana da bana bir odaklasaydı.
Dokundum da olmadı.
Gördün mü? Çok iyi geçmiş. İyi yapmış yoksa paylaşabilirim şu an.
Yakari yapar.
Çok iyi geçiş olmuş.
Avradını geçişi kes.
Yalnız tamam, buna bir müzik ekleyip, gerçi müzik eklemeden de atılabilir. Buna müzik ekleyip paylaş. Şimdi bilgisayarda aynısını yapalım. Onu da gösterelim.
Ne, hadi gidelim bari.
Hemen buradan istediğimiz ürünü buluyoruz. Fotoğrafını açıyoruz. Tamam, şu an Yalçın açtı. Ürünün, istediği ürünün fotoğrafını açtı. Bak zaten aynı boy, gördün mü? Çok iyi olacak.
Hmm.
Direkt oradan alacaksın. Bak böyle yapacaksın. Kameraya bakacaksın mesela. Bunu istiyorsun ya böyle sev yalanda. Sevip birden şöyle yap. Tamam mı?
Hmm, anladım.
Tam orada ben durduracağım.
Şöyle yapıp.
Tam orada durduracağım. Evet.
Şu an direkt başlayacağız he.
Evet, üç, iki, bir deyince başlayacaksın, tamam mı? üç. Hemen elini götürme. Önce bak. bir. Şimdi. Al bir elinle. Kımıldama. Geri koy. Elin, elin içine koy onu. Tam aynı oraya getir. üç, iki, bir deyince başlayacak, tamam mı?
Hı hı.
üç, iki. Şimdi. Bir şey diyeceğim, ben de güzel yapamadım galiba.
İnanamıyorum.
<laughs> Şu an.
Şimdi, şimdi bak hadi yapma da.
Hayır, çok iyi yaptım. Sus. Çok iyi değil mi? Çok titretmişim sadece.
Evet.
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 Ben biraz fazla titretmişim bunu. Ama eğer titretmezsen...
O geçiş belli olur.
Aynen.
Ama işte benimki profesyonel geçireceksin, anladın mı? Çat yani böyle ince bir ayar.
Hı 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 hı. Çok biliyor zaten. O yüzden zaten ben yardım ediyorum.
<laughs> Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik. Kaç
Ve hangi hileleri istiyorsunuz söyleyin. Biz şimdi Instagram'dan sorduk ama Instagram'dan gelenlerin çoğu böyle dalga efekti. Yok işte Nutella'nın kapağından şey çıkıyor mu falan. Böyle saçma şeylerdi. Biz biraz daha böyle video, insanların video çekebileceği daha öğretici şeyler çekmek istiyoruz. Yani merak ettikleriniz işte balona şey sokma mesela, ben onu hala bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Bilen varsa söylesin, onu öğrenelim biz de.
Onu biz öğrenelim.
Ama mesela bizim yaptığımız videolar işte ne bileyim pil videosudur falan. Sizin sorduğunuz videolar. Ben şimdi bunu paylaşacağım zaten. Gelip soracaklar nasıl yaptın. Diyeceğim YouTube'da gelip izlemeyecek falan.
Evet.
Böyle olacak yani. Ama dediğim gibi merak ettiğiniz videolar varsa bize söyleyin nasıl yapıldığını, biz size gösterelim.
Yani sizden gelen tepkilere göre devamı gelecek.
Evet.
Kanalıma abone olmayı ve videoma yorum yapmayı unutmayın.
Ama like da like, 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 like. Sizi seviyoruz.
Bay bay.